Sayın Klinik Psikolog Tuba Karacan, İstanbul Üniversitesi Sosyoloji ve Psikoloji bölümlerinde lisans eğitimi aldı. Sosyal Psikoloji yüksek lisansında üstün erillik algısının erkek cinsel kimliğine etkilerini çalıştı. Klinik Psikoloji yüksek lisansını psikanalitik literatürde duygusal bağımlılık ve ayrılık temaları üzerine yaptı. 2020 yılında yayımlanmış olan Herkes Evine Dönmek İster isimli psikolojik kendine yardım kitabı bulunmaktadır. Türkiye-Filistin Hattı, Kadınlar Yeniden Yazdı adlı çalışmada da travmanın kuşaklar arası aktarımı bölümünü kaleme almıştır. Hali hazırda psikanalitik yönelimli psikoterapist olarak klinik çalışmalarını sürdürmektedir. Çift terapilerinde satir eğitim modelini uygulamaktadır. Ayrıca kendisi Afet Psikososyal Destek Derneği'nin başkanıdır.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sunumu yansıtabiliyor muyuz? Başlayayım mı ben yavaş yavaş? Peki. Tabii ki kadına yönelik şiddetin en önemli bağlamlarından biri de psikolojik şiddet. Çünkü fiziksel şiddet gibi yaralar dışarıdan belli olmuyor ama içeriden çok ciddi yıkımlara yol açıyor. O yüzden ben de bugün hem mesleğim hem de klinik deneyimlerim ve araştırmalarım bağlamında kadına yönelik şiddetin psikolojik boyutlarını ele almaya çalışacağım. Bunu anlatırken, psikolojik şiddete değinirken bazı kavramlar üzerinden de gitmek istiyorum. Şimdi slayta yansıtırsa siz de eğer görürsünüz. Şiddet dediğimizde aslında işte kadını, erkeği, toplumu, ataerkil yapıyı, patriarkayı, manipülasyonu filan konuşuyoruz, psikolojiyi filan konuşuyoruz ama işte saldırganlık ve kötülük gibi bir kavram da var ve aslında kötülük problematiğini ele almadan şiddeti çok da fazla anlayamıyoruz. O yüzden ben yine bir psikolog olarak daha bütüncül bir bakış açısına sahip olmam gerektiğini düşünerek ve biraz da klinik deneyimlerim de bana bunu göstererek şiddeti sadece ne toplumsal yapıya, ne ataerkil bağlama, ne sadece erkeklere hatta indirgeyemeyeceğimizi, dolayısıyla aslında bir kötülük problematiğiyle insan olarak karşı karşıya kaldığımızı, insan olmaktan kaynaklanan bir fıtri boyutu olduğunu ve bu bağlamda da değerlendirmek gerektiğini ilk şerh olarak düşmek ve böyle de başlamak istiyorum. Tabii ki biraz psikolojik şiddetin tanımını, içeriğini, kapsamını anlattıktan sonra tekrar buraya dönerek bağlayacağım. Umarım saati de olması gerektiği gibi kullanabilirim. Açabildik mi? Açtık. Geçişleri kim sağlayacak peki? Sizden ben. Evet, çok teşekkürler. Kavramları gördükten sonra bir iki slide ilerledik ve psikolojik şiddet ne? Aslında psikolojik şiddet kişinin psikolojik olarak sindirilmesi ve benlik saygısının zedelenmesine neden olacak davranışlara maruz kalması. Elbette bugün bunu kadına şiddet bağlamında erkekten kadına ilerleyen bir eksende nasıl gerçekleştiğini ele alacağız. Ana akım söylemde her türlü kişisel, kültürel ve yapısal dinamikler failin psikolojik şiddet uygulaması için geçerli gösterilebilir.
Bir çok yaygın olarak karşılaştığımız bir kavram olarak tabii ki ataerkillik, burada erkek söyleminin daha yaygın olması, burada kadına yönelik şiddetin psikolojik boyutlarını da etkileyen temel noktalardan biri oluyor. Temel amaç ne? Kadının duygularını, düşüncelerini, davranışlarını manipüle etmek aslında, sindirmek, benlik algısına zarar vermek, benlik saygısını zedelemek, çaresiz bırakmak, güçsüz bırakmak, kafa karışıklığına maruz bırakmak. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, bir insan olarak manipülasyon zaman zaman hepimizin birbirimize yatay ve dikey düzlemlerde yaptığı bir şey olmakla birlikte kadın erkek şiddeti söz konusu olduğunda ya da erkekten kadına yönelik psikolojik şiddet söz konusu olduğunda toplumun erkeğe yüklediği cinsiyet rollerinin ya da erkeğin kadın üzerindeki tahakkümünden aldığı gücün, kimi zaman dini saiklerin, kimi zaman daha kişilik patolojisine bağlı problemlerin belirleyici olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kadına yönelik psikolojik şiddet sadece kadın olduğu için, kadın cinsiyetinden kaynaklı karşılaşılan durumları aslında kapsıyor. Dediğim gibi fiziksel şiddetin yaralarını görebiliyoruz ya da tespit edebiliyoruz ama fiziksel, ruhsal şiddetin, psikolojik şiddetin, duygusal manipülasyonun açtığı yaralar maalesef üzerimizde görülmüyor. En büyük problem de belki en büyük zorlayıcı taraf kadınlar açısından olayı en fazla güçleştiren taraf da belki burası, izlerinin görünmüyor olması. Neye sebep oluyor izlerinin görünmemesi? Kadının psikolojik şiddete maruz kaldığını fark etmemesine, dışarıdan fark edilmemesine ve destek kaynaklarına da ulaşamamasına sebep oluyor. Çünkü gözü mor bir kadın gördüğümüzde çevremizde onu hemen yönlendirmeye çalışıyoruz, desteklemeye çalışıyoruz ama ruhsal olarak sürekli manipülasyona maruz kalmış bir kadının ne yaşadığını bilemediğimiz için onun yaşadığını çoğu zaman hemcinsleri olarak bizler de olağanlaştırıp hatta küçümsediğimiz için kadının kendi yaşadığı şeyin farkına varması, kendiyle ilgili ben ne yaşıyorum anlamında bir kafa karışıklığı, ruhsal bir karmaşa yaşaması ve dolayısıyla bu anlamda da destek alması gerektiğine dair bir farkındalığın oluşması gecikiyor. Yaraların görünmüyor olmasının en büyük problemini belki bu bağlamda ele alabiliriz. Bu da neye yol açıyor tabii? Daha uzun süreli bir istismarı, sonrasında da şiddete dönen bir fiziksel şiddete dönen bir istismar beraberinde getiriyor. Çünkü aslında fiziksel şiddet duygusal manipülasyonun artık yetmediği, erkeğin özellikle kadına yönelik manipülasyonlarında yetersiz kaldığı, kadını yeteri kadar baskı altına alamadığını hissettiği durumlarda, kaybetmeyle ilgili korkularının ortaya çıktığı durumlarda başvurduğu bir nokta. Doğrudan fiziksel şiddetle başlayan vakalarda olmakla birlikte çoğunlukla duygusal şiddetin gecikmesi fiziksel şiddeti beraberinde getiriyor. Gecikmesi derken kadının kendini korumaya yönelik tedbir alması ve diğer koruyucu şeylerden mahrum kalması, destekleyici etkenlerden mahrum kalması. Şiddet tabii ki dilde başlıyor. Her şey aslında dilde başlıyor. Kendimizi ifade etmeye başladığımız andan ve birilerinin bizimle ilgili beklentilerini, arzularını ifade etmeye başladığımız andan itibaren.
Şununla iç içe yapabilirsiniz.
Tamam.
Ayarladım ben sistemi.
Çok teşekkürler. Böyle geriymiş. Bir saniye öğreneceğim. Evet. Tamam. Yine o ataerkil dil kalıpları gerçeğiyle bir şekilde yüzleştiğimizde de aslında o dil kalıplarının kadından erkeğe giden söylemin ne kadar kadın cinsiyeti, kadın cinselliği ve kadın bedeni üzerinden gerçekleştiğini de görüyoruz. Dolayısıyla bu dilin kullanımı sayısız şiddete imkan sağlıyor ama kadının kendi cinsiyetine, cinselliğine ve kadın bedenine, kadın duygularına, kadınsı davranışlara, fıtri özelliklere yöneldiğinde bu psikolojik şiddet o zaman boyutu çok daha yaralayıcı ve bizim de bugün konumuz bağlamında ele aldığımız bir noktaya geliyor. Psikolojik şiddet türlerini biraz açmak isterim. Aslında biz duygusal partnerlerimizle, eşlerimizle ya da işte flört şiddeti bağlamında ele aldığımızda konuyu duygusal manipülasyonu çok daha geniş noktalarda değerlendiriyoruz ama bugün burada böyle çok temel ve literatüre yansımış taraflarıyla ben psikolojik şiddeti ele alacağım. Yoksa bunlarla sınırlı olmadığını da aslında çok daha farklı oyunlar, manipülasyonlar içerdiğini de aklımızın bir kenarına tutmakta fayda var. Hakaret etmek, küfür etmek en yaygın olarak karşılaştığımız psikolojik şiddet türü. Tabii ki burada kadının az önce de söylediğim gibi kişiliğine, dış görünüşüne, yaşam tarzına, giyim tarzına, kişilik yapısına, duygusal yapısına yönelik her türlü bağlamı içerebiliyor. Burada yine o kadının kendi benliğini, kendi değerliliğini zedeliyor olması dolayısıyla hakaret ve küfür etmek çok yaralayıcı bir psikolojik şiddet türü ve genelde de biz cinsiyetçi ifadelerin kullanıldığına sıklıkla şahit oluyoruz. Az önce Ahsen hocamızın da ifade ettiği gibi. Zaten maalesef dile yayılmış olan, işte jargon haline gelmiş olan bütün hakaret, küfür içeren kalıplar doğrudan kadın bedenini nesneleştiren ve kadının aslında cinsiyetine yönelik temaları içeriyor. Bunu artık cümle kalıplarında, cümlelerin sonlarında, bağlaç olarak filan da bir takım Cinsiyetçi küfürlerin, hakaretlerin günlük dilde de çok yaygın bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. Ve bu elbette erkeğin kadın üzerinde, özellikle kadının kendi cinsiyetine bağlı hakaretler içerdiğinde erkeğin kadın üzerine bir güç ve bir tahakküm kurduğu algısını da yine karşı tarafa iletiyor ve biraz da bu güç ve tahakkümden aslında erkek zaten güç alıyor. Tehdit etmek, gözdağı vermek. Geçmezse bana söyleyin olur mu? Ben arkadan belki fark edemeyebilirim. Tehdit etmek, gözdağı vermek bir diğer psikolojik şiddet türü. Tehdit, kişiyi sevdiği herhangi bir şeye zarar vermekle kendine, kendi bedenine, sevdiklerine, çocuğuna, evcil hayvanına, arkadaşlarına, ailesinden birilerine doğrudan zarar vermekle tehdit etmek şeklinde karakterize olmakla birlikte gözdağı vermek aslında çok daha örtük bir manipülasyona karşılık geliyor. Kişi doğrudan kadına sana şöyle yaparım ya da sana böyle yaparım demiyor ama başkasına yaptıklarını, başka kadınlara ya da işte başka erkeklere, başka insanlara yaptıklarını üstü örtük bir şekilde aktararak kendi başına gelebilecekleri konusunda da tırnak içinde ayağını denk alması noktasında ona gözdağı verebiliyor. Özellikle aslında doğrudan hakaret, doğrudan tehdit çok daha tanımlanabilir bir psikolojik şiddet türü, bunu görüyoruz. Ama imada bulunmak, işte gözdağı vermek, aba altından sopa göstermek şeklinde ifade ettiğimiz örtük manipülasyon teknikleri, daha karşısındaki kişinin, kadının özellikle kafasını karıştıran, ne söylediğine dair doğrudan kendi duygularını tanımlamasını zorlaştıran ifadeler psikolojik şiddetin çok daha zorlayıcı tarafları. Bunun da dediğim gibi en temel sebebi çok belirgin olmaması. Zaten biraz da belki toplumsal olarak da, fıtri olarak da yani kadın ruhsallığı daha hem çok katmanlı, hem daha kırılgan, hem daha derin. Bize herhangi bir şey söylendiğinde bunun anlamını biz kadınlar olarak bu muhtemelen yetiştirilme şeylerimizle de ilişkili, kültürün etkisiyle de ilişkili çok daha geç fark edip acaba bana ne söylüyor, ne söylemek istiyor kısmına ister hemcinslerimiz arasındaki ilişkide olsun, ister erkek kadın ilişkisi daha geç fark edebiliyoruz. Burada ben kadın cinsiyet farklılığının, duygusal dinamiklerin de belirleyici olduğunu düşünüyorum. Ama bu böyle alınan yara hani içimize sızıyor, içten bir kırılmaya yol açıyor.
Bununla nasıl başa çıkabileceğimizi bilmiyoruz. Psikolojik olarak kendimizi çökkün hissediyoruz. Bazen depresif tablolara dönüşebiliyor ama işte adını koymakta zorlanıyoruz. Yani bana ne oldu sorusunun cevabını vermekte zorlanabiliyoruz. Özellikle bu hepimizi kapsayan bir dil kullanmaya çalışıyorum. Çünkü psikolojik şiddet aslında sadece erkekten kadına değil, kadından kadına da, ebeveynden çocuğuna da, sonra çocuktan ebeveyne de. Yani temel bir insan problematiği aslında. Bu bağlamda her birimizin de dinlerken kendini sorgulaması belki kötüyü dışarıda aramak yerine kendimizde ne var diye bakmamıza yardımcı olacak ve belki de şiddeti dönüştürecek olan, en azından kendi içimizde o sorgulamalarla kötülüğün bize bakan tarafını iyileştirip sorumluluk almaya hizmet eder bir şeyi olabilir, etkisi olabilir diye umuyorum. İlişkide bulunan partnerin kendisini şiddet uygulamak zorunda bıraktığını iddia ederek duygusal şiddet uygulamak, yani çok sık karşılaştığımız bir durum yine bu. Sen beni bunu yapmak zorunda bırakıyorsun, sen beni böyle söylemek zorunda bırakıyorsun. Suçluluk duygusu yine kadın cinsiyetinde çok yerleşik bir duygudur. Suçluluk temel insani duygularımızdan biridir ama sanki kadınlar toplumda, yine klinik gözlemlerime dayanarak biraz da subjektif söylediğimde ifade etmek isterim. Kadınlar kendilerini suçlamakla ilgili çok daha yatkınlar böyle bir yapıya. O yüzden ben gerçekten farkında olmadan işte eşimi şiddet göstermeye tahrik ediyor muyum? Ya da ben gerçekten sözlerimle onun bana hakaret etmesi de davranışlarımla onun bana hakaret etmesini haklı çıkartacak şeyler yapıyor muyum sorgulaması kadınların yine farkında olmadan aslında psikolojik şiddete maruz kaldıklarının bir göstergesi. Tabii ki biz klinik pratikte gerçekten bilinç dışı şiddeti çağıran davranışları ortaya koyan, bunu da geçmiş aile ilişkileriyle ilişkili olduğunu anladığımız kadın hastalarla da karşılaşıyoruz. Ama bu hiçbir şekilde erkeğin şiddetini haklı ve kabul edilebilir göstermiyor. Evet, suçluluk duygusunun ötesinde alay ederek kadına psikolojik şiddet uygulamak, dış görünüşüyle ilgili işte duygu durumlarını, becerilerini aşağılayarak, buralar hızlı geçmek istediğim yerler. Aslında çok mesela rastladığınız bütün dünyada woman driver diye geçen işte kadın şoför, mesela kadın şoförse eğer önümüzdeki kişi yaptığı herhangi bir hatada çoğu zaman biz kadınlar da daha yaklaşabiliyoruz. Yani daha tahammülsüz yaklaşabiliyoruz ya da bu psikolojik şiddet aslında dilimize de yansıyabiliyor. Ya da erkekten yine kadına yansıyan şiddet, örtük şiddetten birisi, kadının bir uğraşını değersizleştirmek. Bununla mı uğraşıyorsun? Saatlerce yapa yapa bunu mu yapabildiğin gibi ifadeler. Bir başkası da yine kendi bedeniyle ilgili, kadının bedenine yönelik Yargılayıcı, suçlayıcı ifadeler. Eleştiriler, eleştiri yapısı gereği çok iyileştirici de olabilir ama sürekli devam eden eleştiriler aslında kişiyi kendi aklıyla ilgili, kendi muhakeme becerisiyle ilgili, kendi başarı ve başarısızlık duygusuyla ilgili çok tereddüte düşürür. Dolayısıyla o eleştirinin ne şekilde yapıldığı, ne sıklıkla, ne yoğunlukta ve hangi kelimeler seçilerek yapıldığı da yine psikolojik şiddet örüntülerini besleyen bir başka nokta. İlişkiye dair bazı söylemler de psikolojik şiddeti hedefliyor. Mesela eğer benden ayrılırsan kötü olur, işte kötü yola düşersin, ekonomik olarak zorlanırsın, başına şu gelir, bu gelir, ailen de sana bakmaz, kimse sana sahip çıkmaz. Zaten bu toplumda işte şöyle kadın olmak, böyle kadın olmak, neler yaşayacağını biliyorsun gibi psikolojik manipülasyon içeren ifadelerle kadının şiddete sessiz kalmasını, psikolojik ya da fiziksel şiddete maruz kaldıktan sonra sesini çıkarmamasını yine sağlayan ifadelerde bu şiddet türü. Sevgi ve güven inşası, bu enteresan. Aynı yerdeyiz değil mi? Biraz geriden geliyoruz. Peki. Normalde sevgi ve güven inşası bir ilişkinin içerisinde olmazsa olmaz noktalardan biri ama erkeğin özellikle psikolojik ya da fiziksel şiddet uyguladıktan sonra ilişkisinin daha iyi olacağını, bundan sonra her şeyin çok daha düzgün bir şekilde gideceğini, aslında sevdiği için böyle olduğunu ama işte bunun düzeleceğine dair bir takım sevgiyi ve güveni yeniden inşa etmeye içerik vaatler dayatan ya da vaatlerde bulunan konuşmaları da psikolojik şiddete dönüşebiliyor. Özel hayatın gizliliğini ihlal etmek, Ahsen Hanım biraz değindi, psikolojik şiddet içerisinde çok yaygın. Bu sanal alemde olabildiği gibi akrabalarla, arkadaşlarla mahrem bilgileri paylaşmak şeklinde de oluyor. Zannediyorum hukukta da bu tür durumlar artık aile mahremiyetini, değil mi, hiçe sayan durumlar boşanma nedeni olarak da bir şey teşkil ediyor. Sebep olarak gösterilebiliyor. Kadınların şiddet uygulayan erkekler tarafından günlük yaşam aktivitelerinin sınırlandırıldığı bir psikolojik şiddet türü de işte dışarı çıkmasını yasaklamak, kök ailesiyle görüşmesini yasaklamak, arkadaş çevresinden mahrum bırakmak, arkadaş çevresini kötüleyerek onlar seni kıskanıyorlar, onlar senin kötülüğünü istiyorlar, onlar seni çekemedikleri için bak seni yanlış etkileyecekler diyerek kadının kendi zihin dünyasını aslında çarpıtmaya ve oradaki algılarını, oradaki duygularını çarpıtmaya yönelik, kafa karışıklığı oluşturmaya yönelik yine bir diğer psikolojik şiddet türü, günlük yaşam aktivitelerini sınırlandırmak, sosyal izolasyon keza öyle. Sosyal izolasyonun da en belki zorlayıcı tarafı şiddetin yaşandığı durumların ya da psikolojik şiddetin ya da fiziksel şiddetin fark etmez, yaşandığı durumların en iyileştirici noktası o psikolojik destek alıyor olmak, sosyal destek alıyor olmak. Sosyal izolasyon bu sosyal destekten kadını mahrum bıraktığı için çok zorlayıcı oluyor. 2 dakikam kalmış.
Dijital takip, neredeysen bana görüntü at, konumunu aç, işte mutlaka bildir türünden. Ya da dijital mahrumiyet, sosyal medya hesaplarını almak, şifrelerini almak, kadının giyim kuşamına müdahale ederek psikolojik şiddet göstermek. Bunun mesela çarpıcı örneği kadını dışarıdaki giyimiyle ilgili eleştirmek olduğu gibi bazen şiddete dönük tarafında da kadını çıplak bir şekilde soyup dışarı bırakmak, kapının önünde bırakmak. Sadece madem sen kendini göstermek istiyorsun, al böyle işte kendini gör. Bu çok yaygın, üstelik dünyada çok yaygın. Bir film analizi yapmıştık, Monroe diye bir film, İspanyol yapımı, orada bu film vardı. Çok işin hukuki boyutu da olduğu için çok örtük anlatacağım. Bir hastam da çocukluğunda babası tarafından üstünü çıkartılarak bir kahvehanenin önünden geçmeye zorlanmıştı. Mesela bunu ifade etmişti. Yani burada da dünyanın başka bir yerinde de çok genel bir psikolojik şiddet türü, kadını soyarak, kadını istemediği uygunsuz kıyafetlerle, işte pijamalarıyla dışarıda bırakarak uygulanan şiddet. Herhangi bir eylemde bulunmamak, duygusal olarak ihmal etmek, bunlar da psikolojik şiddetin diğer boyutları. Yani bir şey yapmak kadar hiçbir şey yapmamak da, kadının duygularını, varlığını yok saymak da bir duygusal şiddet türü, istismar, duygusal istismar türü, duygusal ihtiyaçlara karşılık vermemek de öyle. Neler burada belirleyici? Aile bütünlüğüne yapılan vurgu çok önemli. Eğer çok fazla kadın üzerinden bu söylem gerçekleşiyorsa bu maalesef ki psikolojik şiddeti biraz daha geç fark etmeye ve hatta süblime etmeye sebep olabiliyor. Kadının görev ve sorumluluklarına yapılan vurgu, sevgi ilişkilerinde aslında kıskançlık vardır, aslında sevdiğinden yapıyor tarzında vurgu. Kök ailede de zaten benzer şiddet durumlarına maruz kalmış olmanın getirdiği alışkanlık ve kadının bunu ayırt edemiyor olması. Kişilik örgütlenmelerine bağlı sorunlar, işte bağlanmayla ilgili sorunlar ya da alkol madde bağımlılığı gibi sorunlar gibi. Evet. Eğer ailesinde görmüşse, daha önceki duygusal partnerlerinde görmüşse, bir şekilde onun için şiddet, psikolojik ya da fiziksel şiddet tanıdıksa, o zaman kadının bunu fark etmesi ve bununla ilgili kendini koruyucu bir pozisyona geçmesi çok daha zor oluyor. Evet, aslında hemen hemen her şeyi söyledim. Bir araştırma örneği var. Kenya'da yapılan bir araştırma örneği. 60 yaş üstü kadınlarla yapılmış üstelik de bu çalışma. Yani her durumda psikolojik şiddete maruz kalınıyor. Sadece erken yaşta ve kadının henüz kendi kimliğiyle ilgili sorgulamaları yaşadığı yaşlarda değil, daha ilerleyen yaşlarda da. Ama temel şeyler kontrol sağlama, aşağılama, yoksun bırakma, pes ettirme, tehdit etme, sorumluluk aldırmama gibi. Neler görülüyor? En çok yeme bozuklukları, en çok bedensel hastalıklar, otoimmün hastalıklar, intihar düşünceleri, depresyon, yine anksiyete çok fazla yaygın bir şekilde maruz kalmış kadınlarda gördüğümüz psikolojik problemler.
Kuramsal açıdan şöyle bir kısaca değineceğim. Sosyal öğrenme kuramı diyor ki ailede gördüğünü yapar şiddet uygulayan kişi ya da ailede gördüğünü, annesinden gördüğünü yapar şiddete maruz kalan kişi. Dolayısıyla aile örüntüleri bu anlamda çok etkili diyor. Bağlanma kuramı da diyor ki eğer anneyle güvenli bir bağlanma gerçekleştirebilmişse birey, ister kadın olsun ister erkek, o güvenli bağlanma ilişkide onun kendini zorlandığı, başa çıkmakta zorlandığı, stresli tetikleyici durumlarda daha kendini şiddete başvurmaksızın ifade etmesine sebep olur diyor. O yüzden de güvenli bağlanmayla şiddet oranında böyle bir korelasyon var. Daha güvensiz bağlanan, kaygılı bağlanan kişilerin daha şiddet eğilimli olduğu, kaybetme korkusuna bağlı şiddet eğilimli oldukları ortaya çıkıyor. Feminist kuramda aslında hepimizin bildiği kişisel olan politiktir diyor. Hiçbir şey sadece tek bir bağlamda ele alınamaz. Toplumsal saikler, işte bireysel, biyolojik ama en çok da politikalar bu şiddeti önlemede ya da şiddetin yaygınlaşmasında etkilidir diyor. Ben kötülük probleminin aslında temel mesele olduğunu düşünüyorum. Bana kaç dakika daha fazladan vereceksiniz? Tamam, harika, benim için yeterli. İnsan hayata hazırlanmadan gelen bir varlık ve bir ötekine muhtaç. Muhtaç olduğu kişi çoğunlukla anne ama bu muhtaçlık aynı zamanda kişinin kendi içerisinde bir başkasına mecburiyeti, bir öfke, bir şiddet, bir saldırganlık dürtüsünü de beraberinde getiriyor. Yani içimizde çok iyiye meyil bir taraf varken çok kötüyü gerçekleştiren de bir taraf var. Bu aslında hani insan olmakla ilgili başta da söylediğim gibi. Dolayısıyla kendimizdeki o kötülüğü fark etmediğimiz sürece, kendi karanlık taraflarımızın, kendi kötülük yapma potansiyelimizin farkına varmadığımız sürece ötekindeki kötülüğü tespit etmenin ya da sadece ötekini işaret parmağımızla göstererek kötü onlar biz iyiyiz demenin toplumsal anlamda bir iyileşme sağlayamayacağını düşünüyorum. Her birimizin kendi en yakınlarımızdakine yaptığı kötülüklerden, muhtemel kötülüklerden başlayarak kendimizi sorgulamanın faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü aslında gördüğümüz bir şey var ki kötüler dışarıdaki yabancılar, işe yaramaz insanlar değiller. Çoğunlukla bizim en çok zarar gördüğümüz kişiler en yakınlarımız. Yakın ilişki doğası gereği bu saldırganlığı içeriyor birbirine muhtaçlıktan ama yakınlarımıza sadece sevdiğimizden ya da onların iyiliğini düşündüğümüzden ya da onlar için daha iyisini istediğimizden yaptığımız bütün o manipülasyonlar aslında psikolojik şiddetin çok boyutlu temellerini oluşturuyor. Kendi yeteneklerimiz, pozisyonumuz, konumumuz, neyse imkanlarımız, eğer bunu çıkarlarımız doğrultusunda kullanıyorsak ya da kullanmamayı tercih ediyorsak buradaki o muhasebe bizi aslında kötü olmaktan değil ama iyilerden kalmak konusunda bize yardımcı oluyor. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Söyleyeceklerim bu kadar.
Biz de teşekkür ediyoruz. Çok ilgi çekici ve kıymetli bir sunumdu. Özellikle dinlerken insan kendinden de bir şeyler buluyor. Geçmişe dönük bir hesaplaşma oluyor. Özellikle de kendimize yönelik ben niye o kötülük problemiyle değindiğiniz kısım çok kıymetliydi bence. Belki de hiç daha önce düşünmediğimiz bir boyutuydu. Kendi adıma teşekkür ederim. Sayın Araştırma Görevlisi Ahsen Akdemir, 2020 yılında Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden onur derecesiyle mezun olmuştur. Akademik kariyerine 2021 yılında Ankara Bilim Üniversitesi'nde başlamıştır. 2022 yılından bu yana İstanbul Medeniyet Üniversitesi Hukuk Fakültesi Ceza ve Ceza Muhakemesi Hukuku Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak çalışmaktadır. Geçtiğimiz Temmuz ayında kadına yönelik şiddetin münhasır bir suç olarak düzenlenmesi konulu tezini savunarak İstanbul Üniversitesi Kriminoloji ve Ceza Adaleti Yüksek Lisans Programı'ndan yüksek onur derecesiyle mezun olmuştur. Akdemir, halihazırda Marmara Üniversitesi'nde kamu hukuku alanında doktora yapmaktadır. Panelimize Sayın Akdemir'in sunumuyla başlamak istiyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben